Gelince bizim sokağın adı değişti. Ya ne oldu? Olimpos Sokağı. Hadi bakalım, anlaştığımız gibi, tamam mı? Okey abi, aklımda hepsi, hadi. Ben sana gel diyeceğim. Tamam, geldim. Oğlum daha sekiz saniye oldu lan. E gel dedin ne? Ya gel diyeceğim dedim ben, şimdi ne diyeceğim Allah. Tam şey dersin ya, seni çok arzuladım, çok güzeldin, dayanamadım, ikinci de telafi edeceğim. Tamam bak, gel diyene kadar gelmiyorsun, unutma. Ya anladık, tamam, sen hadi önüne bak hadi. Heh, neyse. Gelelim şu bacaklara. Tamam geldim. Lan sen niye geliyorsun oğlum? Abi gelelim dedin ne? Tamam üçte halledeceğim, kes sus. Geleyim mi he? Hayır. Geleceğim. Bak beni delirtme, Alaturka tuvalette sıçarken düşüp kalçasını kıran Serhat'ın babaannesini düşünüyorum.
Eee dikkat dağıtacağım diye seviyesizleşme lan ter pislik.
Ha durdurduğun yerde.
Tamam, ne yapıyorsan yap.
Oo, tamam yeter, hadi gel hadi gel gel gel.
Nereye?
Ne bileyim ben, hadi ne fark eder.
Ya o kadın ne oldu, tekrar yürüdü mü, iyileşti mi o?
Bize ne oğlum, hadi kalk gel yürü.
Bu arada dikkat ettin mi, kızın burnunda sümük kalmış da şurada.
Oo, gelmeyeceksin değil mi sen?
Ya gelmem, gelsem de değmez şu kadar falan.